Kıl beni ey namaz. Çöllerden topla hücrelerimi. Rahmetinin vahasında ağırla bu yitik kalbi. Kıl beni ey namaz. Secdede ruhumu yeniden fısılda bana. Şah damarı yakınlığından emzir bu puslu bedeni. Kıl beni ey namaz. Küçülsün dağlar, denizler taşsın, dağılsın kalabalıklar. Rükû rükû doğrult eğriliklerimi. Kıl beni ey namaz. İkiye bölünsün kalbim, ortasından çatlasın kıblenin şakağında.